Herkese merhabalar. Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya'nın desteklediği teröristler Hızlı Destek Kıtaları denen terörist grubun Sudan'da devletin başkentini dahi işgal ettiği Sudan'da Sudan Başkanı Türkiye'den yardım isteyince Türkiye ufak bir dokunuşla işleri tersine çevirdi ve bugün daha güzel haberler gelmeye başladı. Arkadaşlar, Sudan ordusu bugün yaptığı açıklamada Hartum'un ikiz kenti Omdurman'daki Hızlı Destek Kuvvetleri adlı terör örgütünü hedef alan bir operasyon başlattıklarını ve operasyon %100 başarıya ulaştığını söylediler. Ve tabi bu operasyonlar Türkiye'nin sağladığı teknolojik hibrit savaş araç gereçleri, bunların başında İHA ve SİHA'lar geliyor. Artı Türkiye askeri danışmanlık da veriyor. Sudan ordusu operasyon Nisan 2023'ten bu yana savaş halinde olduğu HDK'yi Hartum eyaletinden tamamen çıkarmayı başardıklarını söyledi. Ordu sözcüsü Nebil Abdullah yaptığı açıklamada geniş çaplı bir operasyon yürütüyoruz ve Hartum eyaletinin tamamını kirli haydutlardan temizlemeye kararlıyız. Şimdi arkadaşlar bu hızlı destek grupları, yani Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya neden onlara destek veriyor? Arkadaşlar şu anki Sudan resmi yönetimi darbeci bir yönetim. Onlar darbeyi kime karşı yaptılar? Eski darbeci ve diktatör Ömer el-Beşir'e. Yani darbeci darbeciyi deviriyor, darbeci diktatörü deviriyor, sonra geliyor kendisi darbe oluyor. Ama yeni hükümet sivil yönetime geçme konusunda ciddi adımlar atıyor. Mesela başbakan tayin ettiler. Bu çok önemli. Dün anlattım size. Bu çok büyük bir işti. Batı'ya rağmen. Şimdi diyeceksiniz ki bu hızlı destek grubu terör grubu ile hızlı destek kıtaları terör grubu ile Sudan ordusu niye çatışıyor? Yani bunlar da madem yarı paramiliter güç, yarı ordu şeklindeyse niye bunlar isyan ediyor? Öncelikle hemen şöyle söyleyeyim. Eski diktatör Ömer el-Beşir'in bunlar özel kurduğu hem ordu statüsünde olup hem de ordu olmayan bir acil müdahale grubuydu. Diktatöre karşı baş kaldıran insanları katletmekle görevli bir birlikti ve bunlar çok güçlüydü. Darbe oldu. Bunlar darbecilerle anlaşabilirlerdi. Niye anlaşmadılar? İşte mesele tamamen duygusal. Bu terör grubunun hükmettiği ve işgal ettiği yerlerde Sudan'ın en önemli altın rezervleri bulunuyor. Ve bunlar tabii o sırada Putin de Wagner üzerinden oraya bir indirme yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte orada altın çıkarttırıyorlar ve bu altınları Dubai'de dünya piyasasına sokarak legalleştiriyorlar. Yani hızlı destek kıtalarının tek görevi Rus ve Dubai altınını akışını sağlamak. Tabii oradan da kendi sakalını yolunu bulmak. Şimdi Mevcut da resmi hükümet darbeci, her ne kadar darbeci de olsa onlar diyorlar ki hayır, madenler içeride kalacağız. Halkımızın refah için kullanacağız ve çıkan iç savaşta arkadaşlar Gazze'den daha fazla insan öldü. Daha büyük vahşi işler yapıldı. Ve özetleyelim. Şimdi günümüze gelelim. Şimdi geçen haftalarda bu hızlı destek kuvvetlerinin Port Sudan'a başta olmak üzere birçok ülkenin birçok şehrine saldırı yaptı ve bu saldırının akabinden Sudan ordusu harekete geçti. Zaten Türkiye'den giden İHA ve SİHA'lar faaliyete geçirildi. Harekat, planlama falan hepsi yapıldı ve Sudan ordusu bu karşı harekette birçok bölge ele geçirdi. Bu hızlı destek kıtalarının çok büyük, önemli bir kısmı, çok büyük değil mi? Önemli bir kesimini etkisiz hale getirdi ve çatıştığı her yerde bu kıtaları kovdu ve o kıtalar o işgal ettikleri yerlerden her birisinden bir bir adım adım çekilmeye başladılar. Şimdi dediğim gibi bunun üzerine Birleşik Arap Emirlikleri illegal bir şekilde o teröristlere SİHA'lar gönderdi. Teröristler SİHA'larıyla saldırı yapmaya çalıştılar. Birkaç yerde de saldırıyı başardılar ancak Sudan ordusu bunlara karşı inanılmaz hızlı bir şekilde ilerliyor ve bugün gerçekten şükürü söylüyorum. Bu Hartum eyaletinin de tamamen kurtulması önemli bir, çok büyük bir adım. Bir de Omdurman diye bir bölge var. Oranın güneyinde de arkadaşlar çatışmalar vardı. Bugün saat akşam üzeri Türkiye saatiyle 4 gibi akşam değil mi de ikindi saati ama orada gecenin bir yarısı akşam olmuştu, geceye doğru ilerliyordu. Salha'da arkadaşlarımla aldığım bilgi, Sudan'daki gazeteci arkadaşlarımla aldığım bilgi, o Omdurman'ın güneyindeki Salha'da çatışmalar yoğunlaştı. Salha'nın da yarına kadar düşebileceğini belirtiyorlar. Şimdi 2015 Nisan 2023'teki darbeden bu yana ülkede iç savaş var ve darbeci General Abdülfettah Burhan'ın kontrolündeki düzenli ordu bu hızlı destek kıtalarına karşı sürekli alan ve mevzi kaybediyordu. Başkentini de kaybetti. Baktılar çaresi yok. Son olarak Türkiye'ye geldiler. Erdoğan'dan yardım istediler ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti resmi olarak uluslararası anlaşmalar ve hukuka uygun bir şekilde anlaşma yaptı. Askeri destek, askeri hizmet ve veriyor. Ayrıca İHA SİHA'ları sattı ve onlar Sudan'a konuşlanır konuşlanmaz teröristler bir bir şehirleri kaybettiler. Bu Muhammed Hamdan Dagalo liderindeki teröristler. Evet, bugün gerçekten çok güzel bir haber Sudan eyaletinin tamamen teröristlerden temizlenmesi. Barışın olduğu yerde kalkınma olur, üretim olur, sanayi olur, eğitim olur, sağlıklı yaşam olur, daha çok insan hak ve hürriyeti olur. Evet, Sudan bu teröristleri yenerek iç barışı sağlayacak ve Sudan'da emin olun Türkiye ile birlikte ciddi bir ekonomik başarı sıçrama yapacaklardı. Hatta Sudanlar Ömer el-Beşir döneminde Amerikalılar patlattılar orayı. İlaç sanayinde dünya ilaç tröstlerini yerle bir edecek gelişmeler elde ettiler. Bunu dünya açıkladılar ama o zaman Bush buranın bir kimyasal silah fabrikası olduğunu iddia ederek o ilaç üreten kimya kompleksini, yani devasa fabrikalar, hepsini yerle bir ettiler. Ama yerle bir ettiler fakat Sudan'ın o know-how'ı hala duruyor. Eğer iç barış sağlansa sağlık konusunda Sudanlar dünyaya çok büyük katkı sağlayacaklardır diye düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, aşağıda da beğen butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü YouTube algoritması sizin videonuz ne kadar çok beğeni ve yorum alırsa o kadar çok öne çıkarıyormuş. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.